Gelin hep birlikte geçmişten günümüze oyun dünyasında gördüğümüz en garip, en absürt ve kimi zaman zihinleri durgunlaştıran 10 oyuna göz atalım. Mr. Mosquito. Bu oyunda bir sivrisineği kontrol ediyorsunuz. Amacınız bir ailenin evine gizlice girerek onlardan yeterince kan emmek ve kışı atlatmak. Ama dikkatli olun. Eğer fazla açgözlü davranır ya da fark edilirseniz anında şaplığa yiyorsunuz ve oyun bitiyor. Erkeğin kafasından kan em, kadının göğüslerinden kan em gibi çeşitli senaryolar içinde kendinizi belli etmeden söyleneni yapabilirseniz bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Bir anda çok fazla kan emer veya başka bir şekilde yakalanırsanız şaplığa yiyor ve ölüyorsunuz dediğim gibi. JFK Reloaded. Evet, yanlış duymadınız. Bu oyun John F. Kennedy suikastını simüle ediyor. Siz de Lee Harvey Oswald olarak oynuyorsunuz ve amacınız tarihte yaşanan o olayı birebir canlandırmak. 3 atış hakkınız var ve ne kadar gerçekçi bir suikast gerçekleştirirseniz o kadar yüksek puan alıyorsunuz. Üstelik bu oyunun yarışması bile yapılmış ve en yüksek puanı alan kişi 10.000 dolarla ödüllendirilmiş. EnviroBear 2000. Ciddi anlamda zihinlere durgunluk veren bir oyunda. Oyunun kısa açıklaması bile başka bir paradoks. Arabayı kim kullanıyor? Arabayı bir ayı kullanıyor. Bu nasıl olabiliyor? Oyunda tabii ki arabayı kullanan ayıyı oynuyoruz. Arabasıyla arazide ilerleyen ayımızı ağaçlara, göllere, kayalara çarptarak sunroof'tan içeri balık, ağaç meyveleri vesaire düşürmeye çalışıyoruz. Buradaki amacımız ayımızın kış uykusu süresince tok kalabilmesini sağlamak. En sonunda bir mağaraya girip bir tuşa basarak kış uykusuna yatıyoruz. Tarihe en iyi ayı tabanlı sürüş simülasyonu olarak türünün tek örneği olarak geçmiştir herhalde. Parodius. Bildiğiniz oyunlara benzemiyor. Belki de listedeki en anlam verilemeyen oyunlardan biri. Parodius adından da anlaşılacağı gibi aslında birçok oyunun parodi kombinasyonlarından oluşan bir oyun. Fakat durum burada biraz ileriye gitmiş. Bir platform oyunu olan bu oyunda kimi zaman yatay hareketli bir savaş gemisi kullanıyor, kimi zamansa kağıt uçak kullanan bir çöpten adama dönüşüyorsunuz. Bir başka bölümde uçan bir penguen olabiliyor ve rastgele şeyler evreninde kendinizi buluyorsunuz. Rastgele şeyler derken robot kollara takılmış dudaklar, dans eden dev bir kadın ya da dans eden mavi penguenler fırlatan dev bir Japon kadın kadar rastgele şeyler. Oyunun final bölümüne kadar aklınızı kaybetmezseniz finalde kocaman robot bir penguen ile bir kara deliğin önünde savaşacak. Burada da başarılı olabilirseniz penguenin bir jet uçağına dönüştüğünü göreceksiniz. Çünkü bu son derece mantıklı.
Seaman. Evet, burası garipleşmeye devam ediyor. Sanal bebek oyunlarından belki de en acayip olanı. Oyunda düzenli olarak kontrol etmeniz gereken bir hayvanınız var fakat bu hayvana bir insan yüzü yerleştirilmiş. Üstelik bu yüz gerçek bir insana, oyunun yapımcısı olan Yu Saito'ya ait. Oyuna bir mantar olarak başlıyor ve 5 kademede kurbağa adama kadar ilerliyorsunuz. Seaman'inizi düzenli olarak kontrol etmezseniz ölüyor ve tüm süreç en baştan başlıyor. Oyunu isterseniz mikrofon ile sesli komutlar vererek de oynayabilirsiniz. Oyuna dair diğer bir ilginç ayrıntı ise bu balığı beslediğiniz oyunun anlatıcı sesinin sahibi Leonard Nimoy, yani Star Trek'teki Mr. Spock. Harvester. Listedeki en fazla vahşet içeren oyun olan Harvester'daki oynadığımız kahramanımızın adı Steve. Tıklama tabanlı çalışan bu macera oyununda Steve bir sabah hafızasını kaybetmiş ve geçmişe dair hiçbir şeyi hatırlamayarak uyanıyor ve sonrasında olaylar gelişiyor.
You can't just go around killing little children in public.
Oyunun bir sahnesinde Rusya'ya nişanlanmış nükleer füzelerden sorumlu belden aşağısı olmayan bir askerle karşı karşıya geliyorsunuz ve eğer size sunulan seçeneklerden yanlış olanları seçerseniz bu adamın sizi kafanızdan vurup tüm füzeleri dünyayı yok etmek üzere ateşlediği bir video izliyorsunuz.
You're under arrest for murder in the first degree. Come with me. Okay.
Bunga Bunga. Japon yapımı bu oyun Atari salonlarında gördüğümüz büyük kabin oyunlarından biri fakat biraz farklı. Bu oyunda kabinin ön tarafında bir bacak ve dışarı doğru çıkmış bir popo oyunun kontrol unsurları olarak yer alıyor. Oyunda önce hedef alacağınız kişiyi seçiyorsunuz. Seçenekleriniz arasında eski kız ya da erkek arkadaşınız, gangsterlar, kayınvalideniz vesaire bulunuyor. Oyunla etkileşiminiz iki şekilde olabilir. İsterseniz elinizle kabinden çıkan popoya tokat atabiliyorsunuz. İsterseniz de kabinin bir parçası olan iki parmaklı konsolu önünüzde duran poponun ilgili bölümüne... Evet. Chex Quest. Şiddet içermeyen bir Doom oyunu hayal edin. Amaç düşmanları öldürmek yerine onları yapışkan sıvılardan kurtarmak. Bu oyun aslında bir kahvaltılık gevrek reklamı olarak ortaya çıktı ve kutuların içinden hediye olarak dağıtıldı. Ama o kadar popüler oldu ki oyun dünyasında kendine yer edindi. LSD Dream Emulator. Mümkün olduğunca mantıksız ve saçma olmak üzerine kurgulanmış bir oyun. Farklı farklı yönler seçip ilerlediğiniz oyunda kimi zaman önünüze canavar benzeri yaratıklar atlayıp size fısıltı ile bir şeyler söylerken kimi zaman da korkunç suratlar yolunuzu kesiyor. Oyunun hemen hemen hiçbir vaadi yok. Sadece oyuncunun kafasını karıştırmaya çalışıyor. PlayStation 1 için hazırlanan bu oyun gerçekçi keşif oyunu olarak nitelendiriliyor. Bölümleri rüyalardan ya da triplerden oluşan oyunda her rüya 10 dakika sürüyor. Hemen hemen her şeyle etkileşim haline geçebildiğiniz bölümlerde bazen dokunduğunuz bir şey sizi bambaşka bir rüya alemine gönderebiliyor ve yeni gelen bölüm ile bir önceki arasında neredeyse hiçbir benzerlik bulunmuyor. Oyunda bazen önünüzden bütünüyle gri renkte bir adam hiçbir yürüme efekti olmadan geçiyor ve siz her neredeyseniz onun da yüzü size bakacak bir açıda oluyor.
Zoo Race ve son olarak İncil'den ilham alan tuhaf bir yarış oyunu. Nuh'un gemisi efsanesini İncil'in bakış açısından ele alan Hristiyan temelli bir oyun. Oyunun açılışında bir grup insan bir kütüphanede Nuh tufanı hakkında konuşuyorlar. Konu bir şekilde Nuh'un inşa ettiği gemisinde bu hayvanları yarıştırarak eğlenmesi noktasına geliyor. İnançlar üzerinden tartışma ilerlerken 4 kişi bir anda farklı hayvanlara dönüşüp kendilerini Nuh ve oğullarının inşa ettiği yarış pistlerinde buluyorlar. Yarış pistlerinde patlayıcı varillerden, roketlerden veya alevli silahlardan çıkan ateşlerden kaçmaya çalışırken bir yandan da rakiplerinizi geçip birinci olmaya çalışıyorsunuz. Üstelik her yarışın ardından düzenlenen dans partileri de cabası. İşte oyun dünyasında sınırları zorlayan en garip 10 oyun. Eğer siz de daha fazla ilginç içerik görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu garip oyunlardan sizin en çok ilginizi çeken hangisi? Yorumlara bekliyorum.